Superkanal Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberleri sunuyoruz. Sevgili seyircilerimiz, haber bültenimize bir zam haberiyle başlıyoruz. Ağustos ayı belediye meclis toplantısı belediye ek hizmet binasında yapıldı. Düzenlenen toplantıda İnegöl'e yeni mahalle olan Akhisar ve Huzur mahalleleri toplu taşıma ücretlerine zam yapıldı.
İnegöl'e yeni bağlanan Akhisar ve Huzur Mahallesi toplu taşıma ücretlerine Ağustos ayı meclis toplantısında zam kararı çıktı.
Demiştir. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Konuyla ilgili açıklama yapan Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, yeni mahalle olan Akhisar ve Huzur Mahallesi toplu taşıma ücretlerine daha önce iki kez istenen zam talebini geri çevirdiklerini belirterek yaptıkları araştırma sonunda yol ücretlerini bir Eylül tarihinden itibaren geçerli olmak üzere sekiz yüz yeni kuruştan bir Y T L ücret ile uygulama kararı aldıklarını söyledi.
Ocak iki bin altı tarihi itibariyle bize, bize mahalle olmaları hasebiyle bizim de gösterdiğimiz standart araçlarla taşıma işlemlerini yapan araçların bizden ikinci kez zam talebi olmuştur biliyorsunuz. İki önceki ay. İki önceki ayki meclis toplantımızda dedi ki bununla alakalı trafik ulaşım şefliğimiz bir çalışma yapsın ki birazdan sizinle paylaşacağım o çalışmayı. Diğer örnek beldelere, köylere baksın. Oradaki rakamlar nedir? Ona göre biz de burada bir rakam çıkaralım diye. Tabii bir sonraki ayın Ağustos meclis toplantısında tatile denk gelmesi hasebiyle Trafik Ulaşım Şefliği çalışmasını yaptı ve ben sizlerle şimdi onu paylaşıyorum. Birazdan da burada onların e, kararını vermiş olacağız. Akhisar Mahallesi arkadaşlar tam abonman seksen yeni kuruş, eski parayla sekiz yüz bin lira. Öğrenci elli yeni kuruş, eski parayla beş yüz bin lira. Huzur Mahallesi de aynı şekilde seksen yeni kuruş ve elli yeni kuruş. Akhisar Mahallesi bir tur tamamladığında yaklaşık yirmi altı yirmi yedi kilometre yol yapıyor. Huzur Mahallesi ise bir tur tamamladığında yaklaşık yirmi dört yirmi beş kilometre yol yapıyor. Bu da ne demek? Huzur Mahallesi'ndeki ilk çıkış noktasından veya Akhisar'daki ilk çıkış noktasından İnegöl'ü komple bir turlayıp e, terminalin karşı tarafından Cennet Sokak'tan e, Köprülü Kavşak'tan dolanıp tekrar Akhisar'a ve Huzur Mahallesi'ne ilk çıktığı yere dönmesine kadar geçen süreç ikisinin yaklaşık yirmi beş yirmi yedi kilometre arası. Bu arkadaşların talebi ne? altmış yeni kuruş öğrenci, yüz on yeni kuruş tam abonman. Burada sizin bu konudaki görüşlerinizi almak istiyorum. bir Ocak iki bin altı tarihinden itibaren bize mahalle oldular. İkinci kez bizden zam talebinde bulunuyorlar. Ve başladıkları günden itibaren de yaklaşık bu yirmi aylık süre zarfında herhangi bir zam falan yapmadık. Ee, şimdi konuyu görüşlerinize sunuyorum. Bu konuda söz almak isteyen arkadaşımız varsa dinliyorum. Benim kafamda bir şey var. Ben onu paylaşacağım tabii sizlerle. Öncelikle sizleri dinlemek istiyorum. Buyurun.
Aslında e, zam yapmak güzel bir şey değil. E, ama burada benim önerim şu. Yaklaşık yirmi aydır aynı ücrete kişi taşıyorlar. Öğrenci tarifesinde herhangi bir değişiklik yapmayalım. Öğrenci tarifesi ne kadar burada? elli kuruş. Okullar açıldı zaten. Öğrenci tarifesi aynen devam etsin. Diğer tarifeyi de şimdi burada doksan kuruşlar var. Ben zannetmiyorum ki doksan kuruş yani alışveriş esnasında kişi parayı verirken veya alırken on kuruşu geri aldığını veya almadığını.
Alıyordur canım, alıyordur da.
Çok zor bir işlem.
Ama şey var, periyodik mesela. Alanyurt iki de periyodik.
Yani
bin yüz on yedi kuruşa çıkacak mesela olay.
bilemiyorum yani sonuçta yuvarlak bir rakam yani bir lira ve elli kuruş şeklinde olması çok.
bir lira. Sadece tam aboneman seksen yedi kuruştan bir lira. Öğrenci de aynı kalacak.
Öğrenci aynı kalacak.
Okey.
Evet.
Başka?
Güzel teklif başkanım. Uygun. Teklif güzel. Çok düz bir teklif, güzel bir teklif.
Para problemi de yok. Onlar şimdi bir yüz falan demişler. O, o tam problem kendi kendini kilitleyecekler.
Bozuk para problemi de yaşamazlar. Bizim adam kabul ediyor başkanım.
Evet. Arkadaşlar nihayetinde tabii bunun da bir kazanç boyutu var. Ee, yani faaliyetin sağlıklı bir şekilde yürümesi için
Ama ben burada küçük bir not daha düşeyim. Ee, iki bin yedi iki bin sekiz bütçesini yaparken bütçe plan komisyonunda bu arkadaşlara tekrar bir daha zam geleceğini kimse de hesaplamasın yani.
tabii tabii tabii. Tabii canım.
Yani iki bin sekiz yılı boyunca da hiç bu adamlar zaman mı?
Yani
Günün şartları değerlendiriyor ama böyle çok bağlayıcı konuşuyor.
çok, çok absürt şartlar olmadı.
Çok ekstrem benzinde şimdi ama normal şartlarda olmaz.
Yani özellikle
Evet.
ne varsa adam
Aksiyon üstü zammak isteyen yoksa arkadaşlar Akhisar ve Huzur Mahallesi ile alakalı tam aboneman bir Y T L,
Bir de bir şey daha var Sayın Başkanım. Tarih de koyalım yalnız.
öğrenci elli yedi kuruş bir Eylül tarihinden itibaren basın yazacak. Onlar biraz basın inşallah bunu başlık olarak atmaz tabii. Genelde böyle şeyleri başlık yapar basın.
Mayıs zam. Zam demesin.
Bunca kamulaştırma, yollaşma varken yazmazlar onları. Şimdi şey yazarlar. Ee, öğrenci aynı kalmak kaydıyla elli yedi kuruş bir Eylül tarihinden itibaren uygulama. bir Eylül iki bin yediden itibaren. Kabul eden arkadaşlar oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.